Herkese merhabalar. Bugün sizlere WhatsHack adlı uygulamayı tanıtacağım. İhtiyacımız olan bir tane normal WhatsApp, WhatsApp Plus falan olmuyor. Normal WhatsApp lazım arkadaşlar. WhatsHack adlı uygulama, açıklamaya koyacağım linkini. Ve bir tane de rootlu bir cihaz lazım. Bu uygulama ne işe yarıyor? Karşı tarafa attığınız mesajları düzenleyebiliyorsunuz. Ee, yazıları değiştirebiliyorsunuz. Ve gönderilme saatini değiştirebiliyorsunuz. Press here diyor. Tıklayın arkadaşlar. Cihazınızda root olup olmadığını kontrol ediyor. Access granted dedi. Yani root izni verildi dedi. Size root izni isteyecek. Arkadaşlar böyle Gökhan Bey'e girelim mesela. Bakın kanki selamünaleyküm falan yazmışım. Bakın değiştireyim hemen. Modify diyoruz. Bak burada değişmemiş. Ne yapacağız? WhatsApp'ı arka planda kapatacağız. Bu işlemleri yaparken WhatsApp'ı durdurmaya zorlayın arkadaşlar. Yeniden açtık ve WhatsApp'ı durdurup yeniden açtık ya. Durmaya. Heh. Aha, aha yazayım. Ok diyelim. Bakın aha olarak değişti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hatta inanmıyorsanız deneme yazıp göndereyim. Heh, gitti. WhatsApp'ı arka plandan kapayın. Sonra WhatsApp'ı durdurun arkadaşlar. Durmaya zorla. WhatsApp'e girin. <clears throat> Bakın altta deneme olarak çıktı. Modify video denemesi. Heh, ok diyelim. Video denemesi. WhatsApp'a girelim şimdi. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar video denemesi oldu. Bunun bir de saatini değiştirelim. WhatsApp'ı durduralım tabii ki. Durmaya zorla. Ya inşallah ses kayması olmuyordur ya. Bakın arkadaşlar saatini, ay, cancel, modify, saatini Yukarı alamıyoruz mu? Aşağı alabiliyormuşuz. He, attığımızdan aşağı mı alabiliyoruz? Ya da he, konuşma tarihleri arası, yani konuşma saatleri arasında yukarı aşağı alabiliyoruz herhalde arkadaşlar. Hop, hop, otuz altıya aldım. Saatini on dokuz otuz altıya aldım arkadaşlar. Karşınızdaki konuşma, karşınızdakiyle konuşma saatleri arasında saati alabiliyoruz herhalde. Bakın on dokuz otuz altıya aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hadi bunu bir de, e, şeyi alalım. WhatsApp'ı durduralım yine. Sıkıntı şey olmasın. Cihazınızda root yoksa kesinlikle uygulama çalışmaz arkadaşlar. Uygulama rootlu çalışıyordur ve iyi bir uygulama bence. Ben silmedim yani.